Sıfırdan sıfır bilgiyle uygulama yapma serime hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben yeni bir seriye başlamak istiyorum. 15 günde sıfır bilgiyle bir uygulama yapacağız. Bunun için Cursor'u kullanacağım. Bir de ChatGPT'yi kullanacağım. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Abim beni zorbalayıp duruyor. O yüzden ondan yardım almamam gerekiyor. O yüzden benim buradaki en büyük bilgi kaynağım ChatGPT ve YouTube olacak. Onun için aslında odama ben setup'ımı kurdum. Bakın böyle masa. Aslında burada çalışacaktım ama abim gelip odama hala interneti bağlamadığı için buradan kalkıp gideceğim. Ama kalkıp gitmeden önce ilk önce ne yapacaklarımızı planlayacağım. Yeni defter aldım. Buna yazacağım. Böyle günlük planlayıcı. Çok planlı bir kızımdır. <laughs> Beni tanıyanlar hiç planlı olmadığımı bilir bu arada. Her neyse, şimdi ben ne yaptığımı söyleyeyim size. ChatGPT ile konuştum. Ne tarz bir uygulama yapacağımı biliyorum. Tek bildiğim şey bu zaten. Bir de şeyleri oluşturduk. Sayfaları nasıl gözükeceğini oluşturduk. Yaklaşık 17-18 sayfa falan var. 8 sayfayla başlamıştım. Bir anda 17-18 sayfam oldu. Bu birazcık gözüm korkutuyor açıkçası. Basit bir uygulama yapmaya çalışıyorum. Öğrenmek amaçlı yapmaya çalışıyorum. Ne yapacağım diye sorarsanız uygulamaya giriş yapacağım. Aslında yazacak hiçbir şeyim yok ki benim yani. Uygulamayı yap yani, bu kadar. <laughs> Neyse, biz buradan şimdi taşınıp sonra çalışmaya başlayalım.
Arkadaşlar, şimdi size ne yaptığımı göstermek istiyorum, tamam mı? Ama alabildiğim tek ekran bu. Yani. Şunu da açmak için 30 saat uğraştım zaten. Neyse, bunu halledeceğim. Eğer halledebilirsem size nasıl hallettiğimi göstermek çok isterim. Ama henüz kendim halledemediğim için hiçbir şey diyemiyorum yani. Neyse, burası açılıyor en azından.
Arkadaşlar, sonra ben bu ekranı aldım gördüğünüz gibi bir şeyler yapıp. <clears throat> Sonra yapamayacağımı anladım. <laughs> Ve abim sağ olsun bana bir şeyler gösterdi. Kendisi hemen onboarding ekranını yaptı. 3 sayfa. Sonra giriş ekranına girecektik ama saat geç olduğu için girmedik. Burada gördüğünüz gibi bana gösteriyor. Ben de anlamaya çalışıyorum. Ama devamını birlikte beraber yapacağız arkadaşlar. Bundan eminim. Bir sonraki günde görüşmek üzere.